Buralar kullanılmıyor çöp ama böyle 3-5 güne bir geçerken uğruyorum arkadaşlar. Olur ya. Çok sıcak. Gel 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 gel. Aman aman. Kurban olurum seni yaradana. Gel, sen kimsin? Bismillah. Gel bakayım. Ne yapıyorsun bu kullanılmayan çöpte? Gel bakayım. Gel bakayım. Ne senin adın? Kıvırcık. Gel Kıvırcık. Heh. Gel. Karnın aç mı? He? Kıvırcık. Bak hele. Laf aramızda. Maşallah ne kadar sıcak var. Dur, dur kızım dur. Dur. Dur güzelim dur. Sana yaş mama. Gel. Gel gel. Gel kızım gel. Gel kurban olurum seni yaradana gel. Gel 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 gel. Özür dilerim gel. Bir anda hatam gel. Gel. Gel bakayım. Özür dilerim gel. <laughs> Gel gel. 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 Ağaçların altında mı yatıyorum? Gel gel. Hı. Gel. Gölgede yiyelim gel. Gel gel gel. Aman özür dilerim. Gel. Gel gel bakayım. Gel, çok sıcak. Buradan oraya gelirken bile insan şey diyor. Heh. Hı.
Gel. Güzelmiş yerin. Var mı başka arkadaşın? Ha? Oo. Burada mı yatıyorsun? Gel. Piknik yapalım seninle. Hı. Hı. İyi yeri varmış da. Hı. Çok acıktım. Vallahi şurada yatsa uyunur ya. Biliyor musun? Neydi senin adın? Ha? Kıvırcık. Ha, Kıvırcık. Fazla adını getiremiyorum. Gayrı yaşlanıyor laf aramızda. Pek acıkmışsın yavrum. Hadi ye. Ye.
Burada seni kimse bulamaz <laughs> bilemezdi. Kurban olurum seni yaradana. Heh. Ye ye. Biraz daha uyuzluğum var. Sayın kurbağa kardeş. Kuruk kuruk kuruk. Sana demedim. Şu onlarla konuşuyorum ben. Aramızda. Kuruk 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 kuruk. Bunlar da diyordur bu. Zaten onlardan yılgınım, dur bir de sen çıkma diye. <laughs> Hadi. Kuyuk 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 kuyuk. Mücadele etmezseniz <laughs> ulaşamazsınız. Hayır, o yenmez. Of, of. Uf, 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 uf. Kızım işte ha içinde yaş mama var ya. <laughs> Yaş mama var ya. Bir daha vereyim mi sana? Sen de benim gibi tavanın şeyini, dibini seviyorsun. Kurban olurum size yaradana. Hadi yemeğini dökeyim şuraya. Bunu da yarın ye, tamam? Ya da akşam ye. Yarın gelemem. Bir güne inşallah. Biraz daha vereyim mi? Burası yeter mi? Biraz daha, biraz daha. Tamam, biraz daha getireyim sana. Biraz daha, biraz daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Kimse okşamadı mı başını? He? Kimse okşamadı. Vay kattiriler vay. Benim de gitmem lazım yavrum. Ya bekleyenler çok. Ta Niğde'den geliyoruz arkadaşlar. Ya.
Çok şükür, çok şükür, binlerce şükür, milyonlarca şükür. Milyonlarca şükür, milyonlarca şükür. Kızım milyonlarca şükür, milyonlarca şükür. Milyonlarca şükür kızım, milyonlarca şükür. Bugün cuma arkadaşlar. Bugün milyonlarca şükür. Kalsın, hiç önemli değil, hiç önemli değil. Şunu gördüm ya, şunu gördüm ya, kalsın araba burada. Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Ben de sıcakta kalayım. Hiç önemli değil. Anladınız mı? Hiç önemli değil. Kalsın kızım, kalsın. Çok korkuyla geldim bebeğim. Korkuyla kurban olurum seni yaradana. Sen olmasan onlar ne yapacak? Kurban olurum seni yaradana da verene de. Verene de verene de. Ta ben Kırşehir'den geliyorum. Burası Niğde. <laughs> Olsun olsun. Nizam abi var. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Hani tırla geliyor da duruyor ya yanımızda. O dedi ki bu anne ölmüş dedi. Ona da bakacağım. Anne ölmüş o şeyin altındaki dedi. Ne onun adı? O da beni takip ediyor ya. Bu mağaranın içindeki bebeklerin annesi ölmüş dedi. Kırşehir'de klinikteyim. Klinikte. Klinikteyim. Diyemezsin ki. <laughs> Allah'ım. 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 Kedenikleri. Kedenikleri. Dedim ki direkt hiçbir yere düşmeden, hiçbir yere kalmadan direkt Niğde'ye geldim. Hiç otoyoldan girdim. Direkt Niğde'ye geldim. Onlar o sıcakta ne yapar dedim. Ana söz. O da bugün bu şeyden, bu güzergahtan şey çekiyor, kum çekiyor. O yani kum gibi bir şey çekiyor. O da son seferim dedi. Tekrar da diyemedim ki git ona bir su ver o yavrulara. Çok şükür Allah'a. Allah'ım binlerce şükür, milyonlarca şükür, milyonlarca şükür. Milyonlarca şükür. Bunlara yuva olmak isteyen olur mu? He? Bugün cuma. Gel, gel bakayım, gel. Gel bunlara bir su vereyim. İçine de giremezsin. Dar. Gel.
Suyu var normalde arkadaşlar da ben yine koydum. Olur ya, bebekler içinden çıkar da şey derse diye. Çok korka korka geldim. 2 saatte geliyorum buraya. 2-2,5 saatte geliyorum Kırşehir'den buraya. Böyle şey, nasıl söyleyeyim size? Gelene kadar ne yapabilirim? O bebekleri nasıl çıkarırım? Oradan nasıl alırım? Nereye götürürüm? Bunları tek tek öyle gözümün içinden şey gibi, film şeridi gibi geçiyor. Allah onu başlarından eksik etmesin. Kurban oldum Allah'ım. Sen her şeyi bilen görensin. Bu mazlumları buralara, dağlara atıyorlar. Anladın mı? Karnında bebekleriyle. Ne yapsın? Nereye gitsin? Nereye dünyaya getirsin bebeklerini? İşte burayı. Büyük ihtimal kendi açmıştır. Ben daha önce görmedim. Dikkat etmedim ama görmedim. Böyle bir şey görmedim. Biz sonradan da fark ettik yani bunu. Buradan koşup gelince ben tahmin ettim. Çok şükür. Geldim. Bir daha gelirim, bir daha gelirim, bir daha gelirim. Allah bunu onların başından eksik etmesin. Şöyle biraz düşünecek olursanız o mağaranın içinde susuz kavrulup sessiz sedasız ölürler. Allah'ım çaresiz bırakmasın kimseyi. Anacığım ben gidiyorum, benim yolum uzun. Tamam mı? Çok <laughs> sevindim. Çok mutlu oldum. Tamam mı? Tamam bebeğim. Bakın giremezsiniz, derin. Derin. Belki şöyle yaparsınız, iyice eşersiniz burayı. Hadi bakalım. Allah'ıma emanet ol yavrum. Tamam. Bismillah. Ne yapıyorsun kızım? Bitti mi suyun?
Bunun için çok su sorunu olmaz. Su çok arkadaşlar karşıda da bebekler gidemez. 4 tane sıpası var. Ne yapıyorsun? Nerede sıpalar? Ha? Nerede sıpalar? He? Gel. Ne yapıyorsun? E? Seviyor mu beni? Yerin güzel ama kızım. Gölgeliğin var. Yemeğin var. Suyun da var. Kızım var mı diyeceğim bir isteğin? He? Hadi Rabbime emanet ol. Bebeğim benim. Rahatsız olma. Hadi bakalım. Sıpalar da şunun içindedir.